Uzun yıllar Karadeniz'de balıkçılık ve dalgıç yapan Hamit Selim Uzman, boğulma olaylarının sıklıkla meydana geldiği Akçakoca, Kocaali, Karasu, Kandıra ve Şile sahillerinde meydana gelen boğulma olaylarının çeken akıntı yüzünden meydana geldiğini tespit edilmesinin ardından güvenli yüzme ortamı sağlamak için en sert dalgalarda bile yüzen havuz icat etti. Akçakocalı mucit Hamit Selim Uzman yaptığı açıklamada, ilk kez Akçakoca'da kurulan yüzen havuz daha önce yurt içinde ve yurt dışında benzeri yoktur. Şu an kurulan havuz 10 metre çapında olup bunun 30-40 metre çapında olanları da yapmak mümkündür. Geliştirilen yüzen havuz hava ile şişen 25 santim çapında üst duba sisteminin su üzerinde durmasını sağlar. Üst dubadan aşağı doğru çepeçevre inen ağ açılarak havuzun içerisine su giriş çıkışına imkan tanır ve zararlı canlıların havuz içerisine girmesine engel olur. Ağların alt tarafına monte edilen 20 santim çapındaki su ile şişen alt tuba su basıncı arttıkça kendisine monte edilmiş olan kumaşı gererek ayak basma zemini oluşturur. Ülkemizde özellikle Karadeniz'de dalgalı olduğunda veya çeken akıntıya karşı güvenli yüzme ortamı sağlamaktadır. Yüzme bilmeyen ve çocuklar için de güvenli yüzme ortamı sağlamaktadır.